Selamlar. Bağlantı Hatası'nın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Arda, yanımda Kerem var ve yine chat var. Chat artık
Evet.
vazgeçilmezimiz haline geldi. Nasılsın chat? Nasılsın Kerem?
Nasılız abi? İyiyiz. Üst üste ikinci bölüm bugün. Aman yarabbim.
Yok artık. Bu arada ah geldi. Ben de diyorum ki Güray nasıl?
Güray var chatte.
Selam.
Arkasından sövdük, adam geldi ya.
Güray hoş geldin. Bugün sebebi ziyaretimiz yine malum. <laughs> Eskiden Epic Games konuşmak için toplanırdık. Bak Epic Games subreddit'inden çıkar. Şey yapardık. Podcast konusu çıkarırdık. Bugün yine Microsoft konuşmak için buradayız.
Ben tek bir şey söylemek istiyorum abi.
Abi
Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış.
yeah. Bu fix. Bu fix.
Kardeşim.
Bu değişmez. Bu piyasaların değişmez kuralı biliyorsun.
Aynen öyle. Microsoft vuruyor masaya. Biz de konuşuyoruz. Ne kadar büyükmüş diye parası.
Abi maşallah. Parası Bill Gates'in malda da bir şeyler var.
Maşallah maşallah.
Abi Microsoft dünya devi, kullandığın her bilgisayarda, eğer Mac kullanacak kadar zenginseniz bu podcast'ı burada bırakmalısınız bu arada.
Var var var.
Burada Mac kullananlara yer yok. Dünyanın neredeyse her bilgisayarında kullanılan Microsoft ürünlerinin sahibi Microsoft. Çoğu oyuncunun kullandığı. PS3 kullanan eski kafalıları saymıyorum.
Hı hı.
Discord'u, sesli ve yazılı iletişim kanalı platformu Discord'u 10 milyar dolar karşılığında satın almak istiyormuş abi. 10 fucking milyar dolar.
Evet. Bu Bethesda ile eşit bu arada.
Yani Bethesda bu arada 7 milyardı kanka.
Ha, yani daha da fazla hani anladım.
<laughs> Onu şu an kontrol ediyorum. 7 milyardı Bethesda. Discord zaten kendini bayağı uzun zamandır satmak istiyordu. Bildiğiniz kendi bizi alın diye ilan çıkmadıkları kaldı bir tek.
Aynen.
Şimdi Bethesda'nın fiyatına da bakıyorum. Ama abi 10 milyon dolar ya düşünsene. Bundan 10 sene önce neden TeamSpeak'i kimse 10 milyar dolara satın almadı? <laughs> Abi TeamSpeak sahipleri yıllardır ürününü geliştirmedikleri için şu an dizlerini dövüyorlar.
Çünkü çok kötü. <chuckles> Yani.
Diyorlar ki ulan biz bu adamlardan önce bulduk bunu.
Olabilir.
Neden geliştirmedik? Kanımızı same diyor şu an.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani Camfrog bile TeamSpeak'ten daha çok kendini geliştirmiş olabilir, anladın mı?
<laughs> Doğru bu arada, sıfır şaka öyle ya.
Yani TeamSpeak'in teması senelerdir, bak senelerdir TeamSpeak'in teması Windows XP'de kalmış.
Abi çok üzücü. Aha.
Hani gerçekten update'lemiyorlar.
En son Windows XP ile update'lendiler işte abi. Gerçekten öyle.
Olabilir.
Çok üzülüyorum ya. Yazık.
Bak burada Güray gibi hayatsızlar var. Diyor ki mesela niye TS'yi upgrade'lesin?
RAM yemiyor, tıkla konuş.
RAM 7. <chuckles>
Ya kanka o zaman şey yapalım kendimize. Aylık 10 liraya konuşma paketi alalım. 2000 dakika cep telefonundan konuşalım. Bilgisayar RAM'ini yem. Oğlum ne kadar salaksın ya.
Vallahi kafa yok abi.
TeamSpeak artık çağ dışı bir uygulamadır. Bunu bir kabul edin ya.
Oğlum.
Ya 35 yaşında kardeşim bak, 35 yaşında Metin 2 oynayan veya online oyun ölücüleri abilerimiz TS kullanır.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Başka da Türkiye'de kimse TS kullanmaz. Bu budur yani, net.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Performansın okey, performansını düşürüyor olabilir. Tamam mı? Ama kanka gidecek 100 MB RAM gerçekten senin performansını düşürüyorsa burada TS Discord tartışmasından önce bence RAM almayı düşünebilirsin. İşlemci upgrade'lemeyi düşünebilirsin. Belki yeni bir kasa toplayabilirsin.
Aynen öyle.
Yani Discord ne kadar yiyebilir? Ha geldi, benim PC'yi satayım size diyor.
<chuckles> Abi hayatındaki her şeyi satmak üzerine kuran bir insan Güray.
Ya oğlum 200 MB fazla kullanacak bu 200 MB ya.
Ya para gözlerini kör etmiş bu Güray gibi insanların.
For Diamond teşekkürler follow'un için bu arada. Utan lan Güray. Puh, TS kullandığın için utanacaksın şu an.
Puh!
Neyse, 10 milyar dolardan bahsediyoruz abi.
Evet.
Bu arada evet 7'ymiş abi. Tesla 7'ymiş.
Ya <chuckles>
Ne o? Oxy mi geldi? Abi slash timeout O O X X Y Y gen.
<chuckles> Harbiden attı bu arada. Neyse.
Neyse. Abi bu arada şimdi bir yandan haberin detaylarını okumak adına kaynakları açtım yani 10-15 sekme de.
Hı hı.
O ne diyor haber yapmış, tamam mı? Haberin sonuna bir anket koymuş.
Pek önemli değil orası.
Burası önemli. Siz olsanız Discord'u 10 milyar dolar karşılığında satın alır mıydınız? <laughs>
Almam amına koyayım. Neye alacağım 10 milyar dolar?
Kanka bu ne kadar oğlum <laughs>
Daire alırım. Kirasını yerim.
gayrimenkule yatırırım. Abi inanılmaz ya. Bu nasıl saçma bir soru lan?
Ya gerçekten yani.
Nasıl jenerik bir soru? O ne diyor? Allah için oyundan anlayan adamları koyun. Bu nasıl soru lan? Abi şimdi burada konuşulması gereken şey şu.
Aynen öyle.
Bir, bence zaten bu deal 10 milyar doların üzerine kapanacak. Bu fix. Tamam mı?
Hı hı.
Yani benim tahminim bir 12-13'ü var bunun. Ben Discord'cu olsam pazarlık ederim. Discord'da var o kapasite. Çünkü rakibi yok şu an.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Rakibi bu Curse vardı.
Yani
Curse vardı. Curse Minecraft mod platformu oldu amına koyayım.
<chuckles> Evet. Ya bak şey, en basitinden şunu söyleyeyim. O kadar ekonomi bilmiyorum ve ne oluyor? Senin izlenmelerin coşuyor şu anda. Şu an 400 izleniyorsun mesela.
Ne?
Neyse, önemli değil.
Alıştık bunlara. Bunlara alıştık bu arada. Oh, ben de diyorum ki geçen yayın neredeydi bu?
Neyse. <chuckles> Ben geldim ya kardeşim, buradalar.
Allah bereket versin.
Neyse, en basitinden de ne kadar şeyi bilmesem bile, ya sen ekonomi okuyan adamsın, ben o kadar bilmem.
Aa.
Ama çok basitinden eğer bir teklif 10 milyar dolarla açıldıysa o teklif artar abi.
Hı hı.
Ki teklifi veren Microsoft diye biliyorum.
Yani teklifi ya şöyle, benim ya teklifi isteyen aslında Discord teklif istedi adamlar, anladın mı?
Yanlış mı biliyorum?
Bizi satın alın diye adamlar gerçekten utanmasalar San Francisco'ya, Seattle'a gidecekler, billboardlara yapıştıracaklar ne olur biri bizi satın alsın diye.
Aynen.
Discord son bir yıldır sürekli kendini sattırmaya çalışıyor.
Microsoft teklif verdi. Alırsa neler olabileceğini konuşmamız gerekiyor aslında burada. Zaten daha önce bu arada Xbox Game Pass'te Discord'un bir kampanyası vardı ve bundan köpek gibi yararlandım. Minecraft Dungeons hatta o sayede beleş oynadım ben.
Hı hı.
Ondan sonra da şey çıkardılar. Bir de Nitro kampanyası çıkardılar Discord'la. Biliyor musun onu?
Biliyorum, biliyorum.
Tamam. Şey alıyordun abi. Game Pass'e abone oluyorsun. Discord hesabına bağlıyorsun Game Pass'i. Sana 3 ay Nitro veriyor. Nitro'nun bir aylık değeri 9 dolar, 30 dolarlık değerinde işte 4.90'a 30 dolar veriyor, anladın mı?
Ya şey abi direkt hani 3 aylık profilin senin hareketli kaldı yani işte. Olay bu.
Aynen.
The Rock koydum falan hani güzel.
Aynen.
<chuckles> Okay. Şimdi ben şu direkt aklıma şu geldi. Bu arada sadece Twitter'ı açtım.
Hı hı. Hı hı.
Dünyanın en iyi haber takip etme account'u. Bağlantı Hatası demiş ki Discord 10 milyon dolara alınıyor Microsoft tarafından. Bunu gördüm, ilk aklıma gelen şey şu.
Bağlantı hatası. Süper abi. Yes.
İlk aklıma gelen şey şu. Şimdi teknik olarak bak, Bethesda bir oyun stüdyosu gayet de güzel.
Hı hı.
Bu adamları kaça 7 milyar aldılar değil mi?
Evet. 7 milyar.
7 milyara bunu aldılarsa Discord'u 10 milyar dolara almalarının sebebi bence
7,5, özür dilerim.
okey. Sadece Discord'u bu kadar para vermelerinin sebebi bence Discord şu anda aslında bir noktada tabii ki bu karantina döneminde biraz değişti ama normalde oyuncuların sesli iletişim kurduğu bir platformdu. Genel olarak o gaming.
Özellikle aslında bilgisayar oyuncularının.
Ha evet, bilgisayar oyuncularının kullandığı bir platform. Bu bir gerçek. Çoğunluğu o. Şunu düşünüyorum. İleride Microsoft bunu bir iletişim şeyine çevirecek. Yani hani daha büyük düşünecek. Hani ne bileyim şirketlerin vesairelerin kullandığı bir sisteme çevirecek.
Microsoft.
Muhtemelen hani Discord'un bir business versiyonu çıkacak atıyorum mesela atıyorum 10 dolara bir account satacak.
Hı hı.
Farklı farklı özellikleri olacak sadece business yapanlar için falan. Yani bunu normalleştirip aslında bizim Windows'u yüklediğimizde otomatik gelen Skype gibi düşün bunu. Bir anda Discord herkesin bilgisayarına girmiş olacak.
Default uygulama.
Aynen default bir uygulama olacak. Ve aslında ana iletişim şeyi olacak.
Bence bunun bir üstü aslında şey olacak. Microsoft Teams var ya abi. Sadece business'ların ve okulların kullandığı.
Ha evet, onu doğru aklıma gelmedi o.
Aslında Discord'u oraya evirme şansları da var. Yani Discord for Business şeklinde bir gelir modeli de elde edebilirler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Atıyorum Slack'te nasıl para veriyorsun Slack'e. Discord'u aynı şekilde paralı modele çevirip işte şirketlere satabilirler mesela. Ki arkasında Microsoft olduğu için normalde bir insan Discord'a iş için güvenmeyecekken, Slack'i tercih edecekken arkasına Microsoft geçince şirketler Discord'u da tercih edebilir. Neyse ki Microsoft Teams'i bence kapatırlar kanka.
Kesinlikle.
Neden şöyle? Şöyle düşünüyorum ben. Microsoft Teams bana kalırsa ölü bir uygulama. Yani rakipleri Zoom, ne bileyim Google Meets arasında ezilen bir uygulama. Microsoft Teams bana kalırsa hatta üniversiteler kullanmasa Microsoft Teams'i kullanacak çok az şirket var.
Kesinlikle.
Bence.
Kesinlikle. Kesinlikle 100% kardeşim, katılıyorum buna. Bak chatte biri şey demiş. Discord'u Microsoft'un satın alması demek, Discord'daki tüm metadata geçmesi demek diyor. Şimdi bu gerçekten sorunumuz mu 21.
Bu arada
yüzyılda?
bunu zaten daha önce bu neyde konuşmuştuk verilerle ilgili? Ha, WhatsApp.
Datalarımızı ne yapıyorlar diye o konuda konuşmuştuk.
Aynen. WhatsApp tartışması çıktığında konuşmuştuk. Abi burada problem aslında şu. Discord zaten senin verini teslim edebileceğin en kötü şirketlerden biri. Yani bununla ilgili hatta belki bu videonun altına da video olarak YouTube'a yüklediğimizde link koyarım. Discord'un senin emmediğin datası yok. Ya her datanı emiyor. Biz sizin kullanıcı deneyiminizi geliştireceğiz.
Evet.
İşte bu Discord'u açtığınızda, ki şu an açıyorum. O sayfanın adını bulmak için. En tepede home butonu var ya, ona bastığınızda ve işte neredeydi ya o sayfa? Aynen, Friends kısmına bastığınızda mı? Yok, neredeydi ya? Bir tane sayfası vardı oğlum bu Discord'un. Şeyleri gösteren. Bulacağım orayı. Ha, ben de Streamer Mode Enabled olduğu için göremiyorum. İşte size personalized tavsiyeler sunan bir kısmı var abi Discord'un. Bütün datanızı buna kullanıyor. Bütün datanızı. Eğer bunu kapatmadıysanız ki kapatabilirsiniz. Size ileteceğim kaynakla nasıl kapatacağınızı da gösteriyor. Ancak öyle götü kurtarırsınız. Onun dışında Discord size sormadan zaten bütün datanızı işliyor. O yüzden bence bu datanın zaten Microsoft'a gitmesine sorun yok.
Hı hı.
Oğlum Microsoft zaten senin her türlü datana erişebilir ki. Sen şu an Linux kullanmıyorsun ki. Microsoft şu an Windows kullanmıyor musun sen?
Aynen öyle.
Adam senin sıçtığın boku bile bilebilir.
Ya peki şöyle diyeceğim abi, en baştan bak yine konu dönüp dolaşıp buraya geliyor. Bunun üstünde burada durmayacağım.
Hı hı.
Sadece söyleyip geçeceğim.
Aha.
Yani abi sen Donald Trump değilsin. Çinko karbon bir vatandaşsın, tamam mı?
<laughs>
Türkiye'de yaşıyorsun. Üstünden bir data manipülasyonu da yapılamaz sana.
Duracell pil.
Yani gerçekten datanı birinin alması ne kadar önemli? Yani adamlar senin sıçtığın boka bakmıyorlar.
Ya.
Rengine diye bakmıyorlar açıkçası.
Hı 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 hı.
İstediği kadar çeksin, sana ne abi yani. Bu kadar basit.
Ya.
Bunu kullanmak istiyorsan o datayı vereceksin.
Artık datamız ortalık malı olmuş zaten.
Çok da umurunda olmayacak.
O yüzden Discord'un veya Microsoft'un kullanması hiçbir problem yok. Zaten Microsoft'ta bütün datam var benim. Yani benim doğum tarihimden belki TC kimlik numarama, verdiğim e-mail adresine, okuluma kadar her şeyi biliyor zaten adamlar. O yüzden <clears throat> Discord'dan aktarılan verinin çok derdi.
Bilsinler abi, hiç umurumda da değil.
Ben bir ara Discord'dan şeyi istemiştim. Data request istemiştim. Yani benim hangi verilerimi tuttuğuna dair sana şey yolluyor.
Cambridge Analytica VQ ha? Netflix belgeseli.
Aa, yok şey kanka, hükümete veriyormuş konuştuklarımızı. O yüzden Discord'da politik şeyler konuşma. <laughs>
Aga.
Şahsen ben kız arkadaşıma aldığım tişörtün 10 dakika sonra random bir sitede reklam olarak çıkması beni rahatsız ediyor. Beni rahatsız etmiyor. Ben aslında bunun kullanılmasından mutluyum çünkü başka türlü 2021'de bir işletmenin büyümesi imkansız. Bir de bu açıdan bak.
Ya bak şunu söyleyeyim abi, arkadaşına aldığın tişörtün 10 dakika sonra önüne çıkmasının altında yatan şey şu değil. Evet. Mahmut 120. Bakıyoruz. Kız arkadaşına tişört almış. Şimdi ona 25 tane daha reklam verelim ve tüm tişörtleri satın almalı.
<laughs>
Kapitalist sistemin bir üyesi olmalı falan değil. Sen kıçı kırık iki satır koddan oluşuyorsun ve adam sana önüne şey sunuyor.
Ya
Yani veri sunuyor al diye ve gerçekten umurunda değilsin. Daha doğrusu umrundasın ama Mahmut olarak umrunda değilsin.
bence okey.
Normal işte data 0102 olarak umrundasın yani.
Bir
Bundan bahsediyorum.
hayatta olan biri olarak umurumdasın. O yüzden kimliğinin de çok bir önemi yok bu konuda.
Abartmayalım o olayı bu kadar. Biz devam edelim bu arada.
Ama bence evet, dataya dönecek burası.
Başka ne diye kullanabilir diye.
Bence datamı kullanarak bana reklam çıkarılması gayet güzel bir şey. Boku çıkmadığı sürece.
Evet.
Peki şeyi düşünüyor musun abi? Discord'u satın aldı. Discord'un Xbox'a entegre olması nasıl olurdu? Çünkü şu an
Mükemmel olurdu bu arada.
Discord konsol oyuncuları için ya işte laptopu veya kasası varsa işte laptop'tan kasadan bağlanıp konuşuyorlar. Ya da telefondan böyle kulaklıkla falan konuşuyorlar konsol oyuncuları. Bence entegre olması mükemmel olurdu. Yani direkt Xbox'ın kendi Friends arayüzüyle Discord'un entegre çalışması çok güzel olurdu.
Kesinlikle. Ya en basitinden o şey, Xbox'ın zaten o iletişim şeyi var ya, var ama o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum.
Var. Zaten var.
Ama yani şunu söyleyeyim, komple şirketi almasıyla işte ne bileyim Oxy Discord'la uygulaması var galiba diyor da şey, komple şirketi alıp işte bunun için Xbox'a özel farklı bir sistematik yapması kesinlikle şu an olandan daha iyi olacaktır.
Var zaten var.
Ya bu tartışılamaz bir şey. Ama benim en çok aklımda olan şey şu: Microsoft Discord'u daha çok gerçekten Microsoft'un default bir uygulaması yapmaya çalışacak haberleşme açısından. Biz bundan nasıl 10 sene önce, 15 sene önce MSN'i böyle hardcore kullanıyorduk.
Hı.
Discord'da öyle bir parçamız olacağını düşünüyorum ben. Gerek business gerek personal her türlü kullanacağımızı düşünüyorum. Aklımda ilk gelen şey bu yani.
Bakalım. Yani Discord artık şeyden kayacak. Sadece bilgisayar oyuncularına, özellikle böyle çok büyük bir kitlesinin bilgisayar oyuncularına hitap ettiği bir uygulamadan çıkacağını düşünüyorum ben. Eğer bu satın alma gerçekleşirse, yani Bethesda'nın Microsoft'la anlaştığı duyurulduktan 8 ay sonra falan satın alımı gerçekleşmişti. Bunun da daha bir o kadar yolu olabilir. Eğer birden böyle al al paramı siktir git demediği sürece, yani bunun da bir o kadar zamanı var.
Ya sene sonuna kadar tamamlanır muhtemelen. Hı hı.
Anlaşma olmama şansı da var ya da ne bileyim farklı bir şirketin gelip al sana kardeşim 25 milyar pazarlık yapma deme şansı da var. Çünkü Discord kendini orta malı olarak lanse etti. Kendini satmak için her şeyi yaptı. <clears throat> Bu konuda Xbox'ın da rakipleri ama Microsoft'un da rakipleri olacaktır diye düşünüyor.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Abi bir şey diyeceğim. Kim alabilir ki Discord'u? Düşün, Apple mı alacak Discord'u? Hadi alsın, üstüne Microsoft daha yüksek teklif veremeyecek mi? Ki Apple denemez bunu da. Microsoft'un altında herhangi bir firma teklif versin.
Zunk diye Salesforce çıkmaz mı peki?
Aa bak Doshin doğru diyor bu arada. Discord'un kaynak kodları ilk çıktığında GitHub'da vardı, bu doğru.
Harbi mi?
Bunu hatırlıyorum ben de.
Bakayım.
Doğru diyor.
Hala var mı? Discord GitHub.
Olmayabilir ya.
Discord'un GitHub profili var da neleri var bilmiyorum. Discord open source varmış bu arada. Bakıyorum neymiş bu?
Siz de data çalabilirsiniz.
Aa, siz de kendi uygulamanızı yapıp kendi arkadaşlarınızın datasını çalabilirsiniz arkadaşlar.
<chuckles> Tabii ki böyle bir şey yok.
Bundan sonra böyle.
Onu kaldırmışlardır.
Bundan sonra böyle. Çok veri alıyorlar ya.
Peki ben şunu soracağım.
Hı.
Sence Microsoft'un eline Discord geçince Discord ne kadar değişecek? İyi yönlü değişecek mi? Veya ne bileyim mesela şu anki teması Discord'un her anlamda çok işlevsel, çok güzel duruyor. Ne bileyim her şey yerli yerinde, gayet mükemmel çalışıyor.
Hı hı.
Sence Microsoft'un eline geçince biraz, belki diyorum bunu katıldığım için söylemiyorum.
Doğru. Microsoft dokunuşları serpecekler mi?
Ha, boomer'ların eline geçip belki işte ne bileyim birazcık daha temayla oynayıp daha kötü hale getirirler mi sence?
Uygulamanın fazla RAM yemesine ne diyorsunuz? Şu an ne kadar RAM yiyor merak ettim bu arada.
Bak bu arada şey, onu da söyleyeyim Güray, Microsoft'un eline geçince bence bunu da bir elden geçirirler, öyle düşünüyorum.
CTRL. Şu an benden yediği RAM 230 MB kanka. Gerçekten 230.
Ya yesin onu da abi bak.
Daha az önce Forever hoş geldin.
Günümüz şartları çok net bir şekilde sana, ki bence 8 GB bile şu anda az da, fix 16 GB'a okey olman gerekiyor senin. 8 GB olan bilgisayarda da kullanırsın, tamam mı, Discord'u? Yani ve bu sana zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Ya gerçi oyun oynarsan ayrı mesele de. Genel olarak zaten hani artık standartlarımız çok aşmış durumda. Artık eskisi gibi 4 GB RAM'lere veya 8 GB RAM'lere en üst limitler demiyoruz.
8 GB RAM mi kullanıyorsun Oxy?
Bundan bahsediyorum.
Git bir 16 al, ben 8'e diye diyeyim. Oğlum oyun oynarken test edeyim ne kadar olduğunu ama yani şu ana kadar hiçbir zaman Discord benim FPS'imi düşüren bir etken olmadı.
Ha, 8 bak kullanılıyor diyor. Ya evet mesela bak bizde Gökçen var, buradan selam olsun.
Selam Gökçen.
Gökçen mesela bilgisayarı gerçekten çok kötü. Ama oyun oynarken Discord'dan başka bir şey kullanmıyor ve o kadar da etkilemiyor açıkçası. Yani Güray gibi, Güray şey kafası biraz da. Abi CS oynuyorum, en düşüğe çekeceğim, ayarları fullleyeceğim, direnç siteyi siktik. Hani bu. Anladın mı? Yani CS'de 1000 FPS alman standart değil Güray.
<laughs> Direnç siktik.
Bu konuya bir okey olmamız gerekiyor, anladın mı? Hani bak bu konuya okey olmamız gerekiyor.
<laughs> <laughs> Ya şu an bak. <laughs> Google şu an benden 1.100 kullanıyor. Ve bu Google'ın kullandığı 1.100 oyunumun FPS'ini etkiliyor bu arada. Özellikle kayıt alıyorsam aynı zamanda etkiliyor. Boş zamanlarda yine etkilemiyor.
Hı hı.
Mesela özellikle Dota'da. Dota'da teamfight'larda arkada Google Chrome açıksa oyun her şeyi götürüyor. Yani yok, hiçbir şey kalmıyor sana dair ya. Bilgisayarı sen kullanmıyorsun o saatten sonra. Ama onun dışında mesela
Valve'ın çöp ettiği bir şey daha.
Discord'un hiçbir yan etkisini görmedim. O yüzden TS3 kullanmayı da mantıklı bulmuyorum. Ha, TS3 şöyle mantıklı bulurum. Oyun oynuyorsun. Atıyorum Discord sana 100 MS veriyor. Arkadaşına gecikmeye yüklüyor ve saniyelik işte profesyonelsi ve saniyelik iletişim kurman lazım. Türkiye'de TS server varsa Türkiye'de TS server'ı kiralarsın, halledersin. Ama TeamSpeak'e gidip Alman server'ı kiralamanın hiç mantığı yok bana kalırsa.
Evet, buna okay diyebilirim. Ki şunu söyleyeyim, eğer gerçekten böyle bir durum içindeysen, ne bileyim profesyonel oyuncuysan ve gerçekten bir MS'in bile bir sana etkisi varsa bunu da muhtemelen Microsoft çözer. Yani ben şunu düşünüyorum. Bir normal çinko karbon personal bir aynı bizim kullandığımız Discord'u kullanmaya devam ederiz. Üstüne business için farklı server eklentileri aynen ya launcher gelir veya farklı serverlar kurduğunda eklenti yapman için bir şey gelir.
Launcher gelir büyük ihtimal. Bu arada eklenti de dedin. Slack'in en güzel özelliği bu arada Slack app'lerinin olması abi. İnşallah Discord da öyle bir yola gider de Discord'da app geliştirilebilir. Discord şu an sadece botlarla kendini döndürüyor. Ama Slack o kadar özgür ki yani aklına gelecek her türlü eklenti var ve Slack'e app çıkarmak, Slack içine app geliştirmek artık bir işletme kolu olmuş durumda abi.
Hı hı.
İnsanlar app çıkarıp satıyor Slack'te.
Peki şunu sorayım abi. Sence Microsoft'un eline geçince bu bot kendi şeyini botunu yazmak ve Discord'a ekleme muhabbeti ne kadar baltalanır sence?
Hı hı. Hı hı. Ona dokunmazlar. Ona dokunmazlar diye düşünüyorum.
Dokunmazlar mı diyorsun?
Aa. Ama yani Discord botunu zaten şu an abi şeyle yazabiliyorsun. Steam'de uygulamalar var. Sürükle bırakla yazabiliyorsun abi.
Evet, onu diyecektim. Aynen.
Direkt sürükle bırakla yazabiliyorsun. Bence artık Discord'da app sistemi gelmeli. Yani app yazabilmeliyim ya Discord'un içinde. Bilmiyorum.
Nasıl yani? Direkt bot mu yazabilmelisin?
Hayır. Ya Discord'da app yazabileyim. Atıyorum mesela bir tane Slack app'i söyleyeyim sana kanka. Az önce bakıyordum bak. İsmini bulayım.
Ha, sen add-on mu demek istiyorsun?
Aynen, direkt onlar Slack app'i olarak geçiyor. Add-on aslında, doğru diyorsun.
Ha, okay. Okay. Hani okay. Bu yapılabilir. Hani özgür bırakılabilir diye düşünüyorum.
Aynen.
Ama bilmiyorum da. Ya bir yandan Microsoft olduğu için hani Discord daha böyle şey geliyor. Kullanıcı dostu geliyor kulağa. Ama Microsoft daha böyle bir şirketsel bir yüzü var ya.
Slack'i açtım yanlışlıkla ya.
Hani ona ne kadar izin verilir veya verilir mi bilmiyorum, açık söyleyeyim.
Aha.
Ama şeye kesinlikle inanıyorum. İşte business, personal ve işte ne bileyim bu e-sporcular için gerçekten o Güray'ın, daha doğrusu daha demin senin dediğin olay doğruysa bilmiyorum, var mı öyle bir şey de.
Hı hı.
E-sporcular için de gerçekten öyle bir şey yaparlar diye düşünüyorum ben.
Sporcular için mi? Ha evet.
Hani o gecikme olayından.
Tamam.
Çünkü şunu düşün abi, bu adamlar azınlık.
Şey yok mu peki? OBS gibi performans modu. Sağ klik atıyorsun, performans modu diyorsun ve sistem tray'de direkt minify'lanıyor abi.
Ha.
Discord sadece sesleri alıyorsun. Başka hiçbir işlem yok.
Olabilir. Microsoft'un elinde. <chuckles> Yani Windows yapar. Niye yapamasın?
Ya.
Yapılabilir.
Bunlar var.
Güzel bir ufaktan.
Okey. Yani Microsoft satın alırsa güzel şeyler bence bizi bekliyor. Arkadaşlar şimdi bir saniyenizi istiyorum. Çünkü saat 8'de dün kaydettiğimiz bölümü dinlemeyenler için YouTube'ya bir bölüm geliyor. Aynı zamanda zaten podcast'i birazdan kapatacağız. Bunu chat'e atacağım.
Hı hı.
Sonra bir damlarsınız eğer politika dinlemek istemiyorsanız. Chat'teki arkadaşlar, bundan sonra politika şovumuz var. Haberiniz olsun. Ufaktan veda edelim. Bağlantı hatası sevgililerine.
Aynen.
Bitti. Olur da Microsoft satın alırsa çok güzel olur. Güzel günler bizi bekler. Öpüyoruz sizi.
Bu
Dinlediğiniz için teşekkürler. Keremciğim bir şey söylüyordum.
Hah, evet, ağzıma girme.
Ağzına girdim. Ağzına diyorum. Ağzına giriş yaptım kanka böyle enine.
Şey, bu arada bu ara böyle, hem canlı yayında olarak mesela anlık bir haber olduğunda mesela Microsoft Discord olayı çok anlıktı. Böyle gelişmelerde Arda'nın kanalında canlı yayında olabiliyoruz. Aynı zamanda bunu böyle kısa kısa, artık Spotify'a da atarız muhtemelen. Twitter'larımızı takipte kalın ki orada duyurular geçiyoruz. Oradan gelip anlık da takip edebilirsiniz veya birkaç gün sonra YouTube, Spotify'dan da dinleyebilirsiniz. Bu kadar.
Sizi öpüyoruz. Bizi nereden takip edeceğinizi hemen kısaca söylüyorum. Twitter.com/baglanti_hatası adresinden takip edebilirsiniz. Bireysel olarak twitter.com/benkeremsimsek ve twitter.com/aardabayram adreslerinden yine bize DM atabilirsiniz ve biz bunları göz ardı ederiz. Güray'ı takip etmeyin. Güray tweet atmıyor zaten, siktir edin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube'da bizi bağlantı hatası yazarak bulamazsınız. Bağlantı hatası Cyberpunk yazarsanız <laughs> bulursunuz. Spotify'da bağlantı hatası olarak bulabilirsiniz. Öptüm sizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.